Diye Allah Tebarek ve Teala onlara hitap ediyor. اَوَلَمْ يَنْظُرُونَ ف۪ي مَلَكُوتِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Diyor ki bunlar görmezler mi? Tefekkür etmezler mi? İdrak etmezler mi diyor. Bu yeryüzünün ve gökyüzünün hükümranlığında şöyle bakmazlar mı? Bu kainatı nasıl yarattı? Kim yarattı? Hiç düşünmezler mi? اَوَلَمْ يَنْظُرُونَ ف۪ي مَلَكُوتِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا خَلَقَ اللّٰهُ مِنْ شَيْءٍ. Yarattığı her şeyi bir bakıp şöyle bir ibret almazlar mı ya? Bir düşünsünler ya. Gerçekten şöyle subhanallah. Düşündüğümüz zaman şöyle semaya bak böyle. Direksiz bir şekilde böyle. Ya Allah. Şu dağların nasıl dikildiğini, şu uçsuz bucaksız kainatın nasıl direksiz bir şekilde inşa edildiğini, değil mi? Yağmur yağıyor, aynı su, aynı toprak, aynı yer olmasına rağmen ayrı ayrı bitkiler, ayrı ayrı meyveler, ayrı ayrı sebzelerin tat verdiğini, öyle değil mi? Yağmur yağıyor, her taraf mis gibi değil mi? Ama o yağmurla türlü türlü bitkiler, elmalar, portakallar, tat ayrı, yani her şey ayrı ya. Allahu Ekber, nasıl oluyor? Bunları yaratan kim diyor adeta. İşte bu o Yüce Allah'ın kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, meşiyetinin ve kudretinin ne kadar büyük olduğunu gösteren alametlerdir. Ey kullarım! Yahu bunları görmenize rağmen kulluğunuzu neden benden başkasını yaparsınız? Ha? Neden? Sizi yaratan ben değil miyim diyor bize. Yaşatan ben değil miyim diyor bize. Dileseydim sizi taş yapmaz mıydım, ağaç yapmaz mıydım? E bela ya Rabbi yaparsın. O zaman birçok ayette اَفَلَا تَعْقِلُونَ اَفَلَا تُؤْمِنُونَ اَفَلَا تُبْصِرُونَ اَفَلَا تَتَوَكَّلُونَ. Düşünmez misiniz? Akıl etmez misiniz? İman etmez misiniz? Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Sizi yoktan var eden bir Rabbiniz var demek istiyor. Kendinize gelinin. Kendinize gelin. اَوَلَمْ يَنْظُرُونَ ف۪ي مَلَكُوتِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا خَلَقَ اللّٰهُ مِنْ شَيْءٍ. Yaratmış olduğu her şeye, gökyüzü, dağlar, ovalar, zerreden kübraya, arştan semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye bunlara bakmazlar mı Allah diyor yahu? Bakmazlar mı? Diye uyarıyor Tebareke ve Teala. Şimdi bazı kimseler hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyorlar ya. Hiç derdi İslam değil. Ne bileyim böyle. Sanki affedersiniz ot gibi gelmiş, ot gibi gidiyor ya. Demiyor ya be hatun. Benim Rabbim var ya. Kalkıp bir iki rekat namaz kılayım demeyen vallahi birçok kendini Müslüman geçinen kimseler vardır bu dünyada, bu aramızda.
Namaz yok. Ben Müslümanım. Nasıl bu Müslümanlık? Bu namazını kıldırmayan bu imanın zor cennete geçirir. Zor. Hayat bitiyor. Bitiyor. Nice kavimler geldi geçti. Biz de geçeceğiz. Biz de gideceğiz. 90-100 yaşındaki amcaya bir sorsan ya ammi keyfe mada amruk ya ammi, bu ömrün nasıl geçti? Şöyle sana bakar yavrum. Vallahi sanki bir kapıdan girdim, diğer kapıdan çıktım gibi. Öyle değil mi? Ondan dolayı mücrimler, kafirler, mütekebbirler, Allah'ı inkar edenler kıyamet gününde yemin edecekler. Biz dünya hayatında ve kabirde bir saatten başka yaşamadık diyecekler. Allah diyor ya,
وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ.
Yani sa'a kıyamet. Kıyamet kopacağı zaman.
وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ.
Ne olacak ya Rabbi?
يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ.
Yuksimul mücrimin. Ma lebithu gayru sa'a. Bir saatten başka bir şey yaşamadı. Niçin? Çünkü yüz çeviriyorlardı, iman etmiyorlardı. İşte o gün gelmeden Allah Tebareke ve Teala uyarıyor bizleri. Subhanallah. Uyarıyor. La ilahe illallah.